Kapıyı aç.
Kusura bakmayın, böyle bir şey yapamam.
Bunu kovdum. Kapıyı aç.
Ver anahtarı. Ne yapıyorsunuz? Dağ başım burası.
Doğru dedin. Otel iyi yerdedir. Dağ başında değildir. Lan oğlum, otel benim benim. Sahibiyim. Aç. Babanla konuşmanız pek iç açıcı değildi he Cihan? Azize nerede?
Azize nerede? Ben de değil.
Kimde?
Babam da.
Neredeler? Ne yaşandı bilmiyorum. Sormayacağım da. Ama ne yaşanmış olursa olsun seni değersiz hissettirmelerine müsaade verme. Şu fani dünyada öğrendiğim tek şey bu.
Artık korkacak bir şeyiniz yok. İşte gidiyoruz.
İstediğin olmayacak Zehra.
Söyle. Dışarı bulmuşlar hanıma.
Neredeler? Alın hemen. Mahfuz'u öldürmeniz gerekirse acımayın. Ama o kadını sağ istiyorum. Peşine düşmeme gerek kalmadı. Şimdi sen kendi ayağınla geleceksin bana kuzu gibi. Bir taşla iki kuş birden vuracağım. Nasuh.
Füsun.
Aç bakayım ne diyor. Sabah şeriflere hayır olsun Nasuh Ağa.
Hayır olsaydı bu kadar erken saatte aramazdın. Söyle ne istiyorsun?
Azize'yi ver telefona.
Senin Azize'yle konuşacak bir şeyin yok. Ne diyeceksen bana de.
Ne diyor, beni mi istiyor? Bak ağa. Ben ne senin ne de torununun sevdiğine bir zarar vermedim. Hayırdır? Ne bu öfke? Ne istiyorsun? Yalan söylüyorsun. Doğru değil mi? Doğru değil ha. O vakit gel kendi gözlerinle gör. Yalan söylüyorsun.
Ne dedi? Ha? Söyle, ne dedi? Ayşe, Ayşe.
Arabayı al gel.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.